Bugün sizlere arılara kek yapmayı göstereceğiz. Makine normalde hamur karma makinesi ve biz bunu sadece arılara kek yapmak için aldık. Makinenin kapasitesi 10 kilogram. İçine koyduğumuz bal 2 ile 2,5 kilogram arasında değişiyor. Balın kıvamına, türüne göre. Ayçiçek, kanola, ıhlamur vesaire vesaire hangi bal koyuyorsanız. Pudra şekerini 5 kilogram koyuyoruz. Toz şeker değil, pudra şekeri. Makine kendi kendine dönene kadar birazcık elle destekliyoruz. Pudra şekerinin tamamını koymadık. İlk başta bal pudra şekeriyle biraz karışsın. Biraz kıvamı olduktan sonra kalan pudra şekerini de ileride koyacağız. İşlem toplamda 7-8 dakika kadar sürüyor. Kısa bir sürede kek hazır oluyor. Daha önceden eritmiş olduğumuz vitaminleri keke yavaş yavaş yedire yedire ilave ediyoruz sakince.
Kıvamımız artık hazır. Bundan sonra poşetleri doldurmaya başlayabiliriz. Poşet piyasada bulunan 1 kilogramlık poşetlerden. Poşete konulan kek miktarı önemli değil. Önemli olan kekin her tarafının eşit kalınlıkta olması. Bir tarafın ince, bir tarafının kalın olmamasına dikkat ediyoruz. Bu yüzden merdane kullanıyoruz. Keki bu kadar yaymamızdaki neden kovanlarımızda çuval yerine tahta iç kapaklar kullanmamız. Poşetin fazla kısmını kekin yanından kesiyoruz. Tam kekin dibinden kesmiyoruz. Her türlü kovanın içerisine akmaması için tedbir amaçlı bir parmak kadar bir boşluk bırakıyoruz. Açtığımız kesikleri 1 santim kadar açıyoruz. Arının rahatça içine girebileceği kadar. Ve keki her zaman boydan kesiyoruz. Büyük kek büyük bir kovanda 5, 6, 7 çerçeveli bir kovana rahatça yeter. Daha ufak çerçeveli kovanlar için de ikiye ayırıyoruz. Boydan kesiyoruz uzunlamasına. Açtığımız delikler yine aynı şekilde. Ama tamamını açmanıza gerek yok. Peteğin üstüne gelecek çünkü.
Şu an bir nevi artık kış sonu bahar başı kontrolü yapmış oluyoruz.
Büyük bir tane bal takviyesi lazım.
Balsız, yumurtasız, yavrusuz çerçeveleri direkt silkip alıyoruz. Bir yandan kış bakımı, bir yandan kek. Şurup zaten verdik. Bunda hiç bal kalmamış.
Bu balı tüketmiş.
Onlar orada. Hiç bal yok bunda.
Bunda bal takviyesi vermeden olmuş ki.
Arıyı garanti almamız için ballı çerçeve koymak zorundayız.
Buna büyük bir kek koyacağız. Balı yavrunun yanına aktaracağız onu.
Ballar yavruların yanlarına. Şimdi bir çerçeve daha mı lazım, ballı iki mi?
İki çerçeve koyacağız buna.
İki tane çok ballı.
Ballı koymadan olmayacak, yoksa
Strese girecek bu sefer. Anayı vuracak.
strese girecek. Bunda bal polen var ama yetersiz. Balları yanına yaklaştıracağız ön kısmı ama
Kuluçkanın olduğu yere.
iki tane şart yani güce göre bunları kenara çekeceğiz.
Ne olur ne olmaz. İşimizi garanti almak için havalar soğuk gidecek bir hafta.
Ver istersen kekini koyalım.
Şimdi vereceğim. Büyük bir kek.
Üç tane çizik var altında. Bir çerçeve üstüne bu şekilde.
Aralardan zaten gözükecek.
Evet.
Şöyle bakınca buradan aşağıdan yiyecekler. Peteklerini de getireyim şimdi onu.
Peteklerini de getir, onları da koyalım.
Ballı çerçeveleri yine arıların kuluçkanın olduğu kısma doğru koyuyoruz. Kuluçkaya daha yakın bir şekilde. Böyle olduğu zaman arıların üstüne de damlamıyor. Yavaş yavaş yiyecekler.
Bu polenden dolayı bakıyorum. Şu polenler var
Arıya da şu an polen lazım.
diyebiliyorum hani.
Güzel değil mi? Eğer şurup verme videomuzu izlemediyseniz sağ üst köşeden i'ye tıklayarak izleyebilirsiniz. Nereden duman? Yarım kek veriyor.
Hı?
Yarım kek veriyor.
Ver o beyaz kek ver. Yiyeceğim.
Kemale.
Buradan kesik çıtanın üstüne yerleştiriyoruz. Eğer akarsa çıtanın üstüne akacak. Oralar zaten öyle. Ama yanları akarsa direkt peteklerin arasına buz gelirse akacak.
Şu anda güçlü duruyor.
Bu petekte günlük yumurta olduğu için almıyoruz. Maşallah. Arılar kuluçkayı bayağı genişletti.
Ama balas gibi duruyor şu anda. Tut şunu. Koca keki koyacağız ona.
Tamam. Beyaz peteğin ön tarafı kuluçkaya denk geldiği için bal yok. Bu yüzden ballı kısmı ters çevirerek diğer tarafa alıyoruz. Hem genel bakım, anaarı kontrolü, kuluçka kontrolü,
Bal kontrolü de.
bal kontrolü, gıda takviyesi. Ben keseyim onu.
Sen kes onu.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilirsiniz.